Hadi bakalım bana içelim. Gidişime.
Gidişine mi? Ya nereye bu oğlum? Daha yeni oturduk.
Öyle değil. Ben kararımı verdim Kudret. Gidiyorum ben. Ankara'ya dönüyorum.
Ankara mı? Ne alakası var?
Ne alaka? Çünkü yapamam ben. Bırak aynı sokağı, aynı şehirde bile yaşayamam ben. Yasemin başkasıyla...
Ya bırak Allah aşkına be Sinan. Kızgın olduğun için şimdi böyle diyorsun. Acele karar verme.
Yok yok. Yok. Kızgın değilim. Hiç kızgın değilim. Hata benim çünkü. O yüzden kızamam. İkimiz için de en doğrusu bu. İkimiz de kendi yolumuza bakalım. O yüzden hadi bakalım.
Pek bir düşüncelisin. Pek bir sus pussun bugün. Hayırdır? Kapat bir falına bakayım hadi.
Aman Zeliş ya, benim falım fallanmış, halim hallenmiş. İstemiyorum ben fal mal.
Bak sen. Hayırdır?
Bu Turgay yok mu?
Ha.
Evlenme teklif etti bana. Abi de bu yüzüğü verdi.
Aa!
Ya?
E harika bir şey bu.
Yüzük mü harika olan yoksa evlenme teklifi mi?
Vallahi her ikisi de. Bana bak, şunu cep telefonumla bir fotoğrafını çekeyim. Ondan sonra gösteri veririm herkese.
Ay Zeliş Allah aşkına yapma şunu ya. Zaten kafam bir dünya. Ne yapacağım ben, ne diyeceğim ben şimdi bu adama?
Ne demek ne diyeceğim? Adam yüzüğü vermiş, sen de almışsın. Daha bir şey denileceği mi kalmış bunun? Gidip nikah dairesinden gün alın artık.
Ha?
Yani.
Ay Zeliş yapma ne olur ya.
Gel buraya, kafa elini yüzünden seni. Hayır, hiçbir şey olmaz. Karşı taşırsın.
Şşş! Ne öyle vahşet çetesi gibi? O ne biçim laf öyle? Aa! Ver bakayım şunu. Aa!
Biz Kızıldericilik oynuyoruz Yasemin abla.
Olsun. Oyun bile olsa birbirinize öyle şeyler yapmayın, söylemeyin sakın.
Yavrum başka oyun mu kalmadı? Şey biliyor musunuz siz? Ee, aç kapıyı bezirgancılık. Yürüyün çabuk çabuk öğretelim. Koş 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 koş.
Hadi marş marş.
Vahşet çetesi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.